Ee, şey.
Mana amine. Oğlum senin telefonu kapalı mı? Sana WhatsApp'tan bir şey attım bakmadım.
Telefona ben bakmıyorum. Vallahi yattığım yerden yayın izliyorum. Şu an galiba sıra bana gelecek. Evet, iki kişi falan var önümde trade'de.
Ne yayın izliyorsun lan?
Ee, Roblox.
Hı.
<laughs> Roblox.
Elraen mi izliyorsun?
Hı. Yo. Lan tam videoya bak. Aga pazartesi size geleyim mi? Tatil ya.
Üstteki attığım videoya bak. O P S S'daki video.
<laughs> Üç.
Arkada Şampiyonlar Ligi müziği var ya.
<laughs> Sen orada kalıp ekstra nasıl çekmeyi becerdin lan? Onu biz nasıl yapmıştık?
Oğlum benim, ana- benim karakter takıldı orada.
He doğru. Koşuyor gibi kalmış Allah. Allah.
Ama bayağı kaliteli duruyor değil mi video?
Benim zencilik benim zencilik halis mi?
Halis. Aga video bayağı kaliteli duruyor değil mi?
Oo.
Oğlum bak bir tane sonuncu videosu çektim. Böyle öylesine denemelik. Oğlum bir klavye sesi çıkıyor var ya sen A S M R sanki. A S M R değil A S M R.
Onları ayarlayacaksın. O B S'ten O B S'ten yani e,
Ben de O B S var bak bak şimdi. İlk yüklemiştim bugün. Aa şu an yayına çıkmış lan.
onu işte.